Buraya çıkar çıkar çıkar.
Sen kesiyor musun?
Hı hı.
Oo, o iyiymiş.
Evet. Değil mi?
Bu koçlar bir...
Baksana. Gel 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 gel. Evet. Çok güzel ya.
Allah mübarek etsin inşallah.
Evet.
Tutulmuyor vallahi.
<laughs> Selam. Hocam Allah razı olsun. Müdür Bey Allah razı olsun.
Müdürüm bugün transferleri gerçek.
Hakkınızı helal edin.
Kendine helal helal olsun.
Böyle
Allah niyetlerinizi kabul etsin. Allah sebep olanların da ne niyeti varsa versin Allahu Teala.
Allah hayırseverlerimizden de razı olsun.
Hepsi. Sağ olun.
Allah kabul etsin. Hayırlı bayramlar diliyoruz inşallah.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Emin Bey'e de teşekkür ediyoruz. Hem ilçelere naklini Evet. yapacak.
Yapacağız.
Allah razı olsun. Ya.
Hadi hadi hadi.
Ya.
Sonra makinelere daha çok ilgisini çekti.
Ama çok güzel. Güzel, evet.
Çok güzeller.
Tabii, tabii. Bir sembolü kullan. Daha önceki görev yerlerimizde olduğu gibi ordumuzda da bu Kurban Bayramı'nda yetim ve öksüz evlatlarımız için kınalı koçlar hazırlattık. Kırmızı kurdelelerle süsledik. Müftülüğümüzün ve Tarım Müdürlüğümüzün koordinesinde on dokuz ilçede kaymakam arkadaşlarımızın da olayı bizzat takip etmesiyle yetim ve öksüz evlatlarımıza bu kınalı koçları Kurban Bayramı için evlerine gönderiyoruz. Çünkü çocuklarımız bayramın tadını yaşasın. Hayırseverlerimizin desteğini aldık. Allah razı olsun. Allah kurbanlarını kabul etsin. iki yüz altmış sekiz kınalı koçumuz yetim ve öksüz evlatlarımızın evlerine bugün itibariyle teslim ediliyor inşallah.
Ne yaptık peygamberler gibi.
Gururla.
Haydi.